Selam arkadaşlar. Bir süredir sert diyetten çıktık ve ağzımız durmuyor açıkçası. Sürekli bir şeyler, bayağı bir ama bir on on iki haftadır, yok sekiz on haftadır çok sert bir diyet yapıyordum. Böyle bir sakatlık oluştuktan sonra her şey normale döndü. Daha böyle hala diyetime devam ediyorum ama birazcık böyle güzel şeyler yiyorum. Bu arada bir cookie ve muffin takıntısı başladı. Bu ses eşliğinde video olacak. Sürekli Leyla videonun içinde. Luka uyudu ama Leyla sürekli dahil olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Size güzel blueberry'li bir muffin yapacağım. Şeker kullanmıyorum ben. Un kullanmıyorum. Yağ, güzel yağ var. Hindistan cevizi yağı. Leyla. Allah Allah. Her neyse. Ee, <laughs> ee, onun dışında evli olan, çocuğu olan arkadaşlar beni anlar. Ee, güzel bir muffin yapacağız. Böyle birkaç deneme yaptım. Farklı tarifler ama bunu çok sevdim. O yüzden şu an ihtiyacımız olan malzemeler şunlar. Yoğurt, süt, tatlandırıcı veya şekersiz şurup gibi bu tür şeyler olabilir. Yumurta, herhangi bir yağ ama ben onu Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Bir de vanilya ekstrakt, vanilya böyle damla. Diğer e, malzemeler yulaf, tarçın, kabartma tozu, karbonat, tuz. Öncelikle fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Fırın önceden ısınıyor. Şimdi malzemeleri. Selam arkadaşlar. Size ufak bir Kong Online nedir? Kong Online'dan neler yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Süreç nasıl ilerliyor? Mutlu muyuz? Mutsuz muyuz? Genel anlamda ufak bir özet geçeceğim. Kong Online bildiğiniz üzere bir dört beş aydır e, biz böyle bir hizmet veriyoruz. Aslına bakarsanız çok uzun süredir bununla alakalı sorular alıyorduk. Hocam siz ne zaman yapacaksınız? Hadi siz de yapın vesaire. Ama biz biliyorsunuz Gym Kong diye bizim de ayrıca bir mekanımız var ve ciddi anlamda buraya bir e, vakit ayırıyoruz. En uygun, en iyi yapacak zamanı her zaman bekliyorduk ve o da şimdiye nasipmiş. Ee, çok da güzel gidiyor. Nasıl ilerliyoruz? Yani açıkçası biraz bundan size bahsedeyim. Çünkü insanların genelde bir soru işareti oluyor ama ben hep şey diyorum. Yani ben anlatamam bunu size. Yani bunu tecrübe etmeniz lazım. Çünkü e, şimdi bütün alan üyelerimizden üzerinden gidecek olursam eğer zaten birçoğu başka yerde bu işi tecrübe etmiş. Gerçekten başka bir yerden online bir hizmet almışlar. Hocam siz de mi böyle yapıyorsunuz? Hocam siz de mi böyle yapıyorsunuz? Ya ben bunu her zaman söylüyorum zaten. Zaten Türkiye'de bu işi çok iyi yapan kişiler var. Bizim de arkadaşlarımız da var. Gerçekten çok uzun yıllardır yapan tecrübeli insanlar var. Ama ben her zaman söylüyorum. Bunu siz bizden denemeden ben bunu size ispatlayamam. Yani şey diyemem. Ya biz en iyisini biz yapıyoruz. Biz acayip yapıyoruz falan. Öyle bir şey yok. E ben bunu alacaksınız abi, tecrübe edeceksiniz diyorum.
Sağ olsun e, biz de gerçekten şu ana kadar kimsenin e, yüzünü kara çıkarmadık. Yani e, geri dönüşler çok güzel. Bununla alakalı acayip mutluyum bir keresinde. Çok güzel before after'lar geliyor. Bazılarına gerçekten inanamıyorum ya. Yani sağ olsunlar, bu biraz da şeyi gösteriyor. Yani Buğra'ya ve bana ne kadar insanların inandığını gösteriyor. Bu anlamda da acayip mutlu oluyoruz. Çünkü gerçekten çok çok güzel, hızlı sonuçlar alıyoruz. Ee, bir keresinde biz gerçekten her şeyi biz yapıyoruz arkadaşlar. Her şeyi biz yapıyoruz ve her şeyi de kişiye göre yapıyoruz. Evet, birazcık e, düşündüğünüz zaman zor bir iş. Zaten kolay değil. Şu an doğru dürüst ders vermiyoruz. Salon kısmından biraz daha açıkçası tamamen uzaktan eğitime yöneldik. Buğra'yla ben sabahtan akşama kadar bu işle uğraşıyoruz. Çok da güzel ilerliyor. Dediğim gibi e, üye olduktan sonra insanlar e, üye oluyor. Biz onlara bir form yolluyoruz. O formda sizin spor ve sağlık geçmişinizle alakalı bir sürü soru var. Güncel neler yapıyorsunuz? E, güncel fotoğraflarınız var. Ve hedefiniz nedir? O formu tamamen eksiksiz bir şekilde doldurmanızı istiyoruz. O form bize tekrardan geliyor. Biz o formu açıp, fotoğraflarınızı açıp, hedefiniz nedir? Ne gibi sakatlıklarınız var? Ne istiyorsunuz? Biz buna göre size en uygun diyet ve antrenman programını hazırlıyoruz ve startı veriyoruz. Asıl olay oradan sonra başlıyor. Çünkü her gün on iki ile altı arasında WhatsApp'ta iletişim halinde oluyoruz. Herhalde Türkiye'de bir ilk Kong Size paketimiz var. Haftalık Kong Size üyelerimizle haftalık on on beş dakikalık FaceTime görüntülü görüşme yapıyoruz. A- açıkçası o Kong Size paketlerimiz tükendi. Yani gerçekten çok iyi bir geri dönüş aldık o paketlerden. Sürekli güncelleyerek programlarınızı belirli dönemlerde ve sizden form, fotoğraf isteyerek sürece devam ediyoruz. Tam anlamıyla bu çok keyifli çünkü bir insanla konuşuyorum, adam Mardin'den, oradan konuşuyorum, birisi Paris'ten, işte Uzak Doğu'dan, Amerika'dan, Dubai'den, Konya'dan, Ankara'dan, her yerden üyemiz var. O acayip keyifli bir şey. Katlanarak büyüyoruz. Umarım birazcık açıklayabilmişimdir durumu. Yine söylüyorum, sorunuz olur, en ufak kafanıza takılan bir şey olur. Biz her zaman WhatsApp hattımıza ulaşabilirsiniz. Ee, şuralardan bir yerlerden WhatsApp hattımıza ulaşıp sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Kendinize şimdilik iyi bakın. Görüşürüz.
Size gram gram söyleyeceğim. Ben geçen gün birazcık böyle göz kararı yapmıştım ama bugün gram gram göstereceğim. Bu arada yulaf unu kullanmamız gerekiyor ama bende yulaf unu olmadığı için bu güzelim yulafa kıydım ve bunu un haline getirdim. Fit Grains'in yeni ürünü, organik satın alın. Gerçekten on numara bir yulaf. Yani yurt dışındaki yediğim yulaflardan daha Quaker diye bir yulaf var. Dünyaca ünlü. Vallahi ondan iyi diyorum yani. O kadar söylüyorum. Sadece sıcak suyla her sabah. Bayağıdır da yoğurt yemiyorum bu arada. Şu yoğurdun bir tadına bakayım. Market yoğurdu kötü ya. Annem yapıyor ne güzel. Annemin yoğurdunu sevmiyor Leyla. Şunu seviyor. Bu ne ya? Heh, dur. Şeyi bir tartımızı bir açalım. Kaç gram yoğurt? Geçen şu kadar bir yoğurt atmıştım. Allah'ım niye kapanıyor bu? Pilim bitiyor ya. Şansa bak. Pilim bitiyor bunun. Pili bitiyor. Olsun. Hemen değiştiriyoruz. Şurada bir yerlerde bir. Nerede bu pilim ya? Heh. Okey. Hemen açalım. Bu kadar zor olmamalı ya pili açmak. Gerçekten bu kadar zor olmamalı ya. Bütün zorluklara rağmen pes etmiyoruz. Bu muffin güzel olacak bence. Çünkü böyle karmaşıklıklar çıktı. İnşallah pil doğru pildir. Ve göz kararı yapmak zorunda. Ya yemin ederim pilden bir parça, pilin kabından bir parça uçtu ve bu kabın içine düştü. Heh, şuna bak ya. Yani şunu yiyecektik yani. Şunu yemek zorunda kalacaktık. Her neyse. Hadi bakayım. Bravo. Hemen hızlanıyorum. Kaç gram yoğurt? Şu kadar bir yoğurt almıştım. doksan gram yoğurt. Bir yumurta. Şef moduna gireyim. Süt demiş. Normal süt de kullanabilirsiniz. Ben badem sütü kullanıyorum. Yine minimuma indiriyoruz. Az bir şey badem sütü. Maple şurup demiş. Maple şurup normalde bu e, yabancıların kullandığı çok tatlı bal gibi bir şey. Ben onun yerine tatlandırıcı bir damlam var benim. Ondan kullanacağım. Siz tatlandırıcı Splenda, stevia bir şeyler kullanabilirsiniz. Şöyle şöyle atıyorum. Bu da okey. Şöyle Splendalar var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Organik satın alımızın Hindistan cevizi yağı kaç gram? Onu da söyleyeyim. Az kullanıyorum bunu. O kadar değil. Valla bu kadar çıktı. Şöyle dibini sıyıracağım.
Dibini sıyırıp beş gram ve bir de bu vanilya. Benimki şöyle sıvı bir şey. Bundan üç gram da bundan. Bu burada kalıyor. Bu bir kapta kalıyor. Bunu böyle güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi diğer kaba, daha büyükçe bir kap alın arkadaşlar. yüz gram. yüz üç grammış pardon. yüz üç gram. Göz kararı tarçın atıyorum. Ben tarçını çok seviyorum. O yüzden tarçını bol atıyorum ben. Şöyle yedi gram tarçın. Kabartma tozu bir paket. Şöyle tuz. üç defa çeviriyorum. bir, iki, üç. Ve karbonat. Karbonat da yani o kadar az atıyorum ki karbonat. Şöyle bir pinçik mi <laughs> denir, ne denir ona bilmiyorum. Şu kadar karbonat attık. Şimdi şurada her tarafı yıka yıka. Öncelikle şu malzemeyi bir kez daha güzelce karıştıracağım. Bunun tadına bakabilirim bir. Şekeri şey yapmak için. Ama zaten ekstra bir şeyler katacağım. Onlar da tat verecek. Ee, kuru blueberry. Yaban mersini kurutulmuş. Bu bayağı tat veriyor. Bu bayağı tat veriyor ve çok güzel oluyor. Başka ne katabilirsiniz? Kuru üzüm katabilirsiniz. İncir katabilirsiniz böyle küçük küçük doğrayıp. Hurmayı böyle küçük küçük doğrayıp katabilirsiniz. Onlar da bayağı güzel tat verecektir. Ve bir de bugün yeni bir şey deneyeceğim bunu. Arasına fitnat yapmayı deneyeceğim. Yani tam orta hattında fitnat yapmayı deneyeceğim. Öncelikle şu malzemeyi çok güzel karıştırdım. Ve şu kuru malzemeyi de çok güzel karıştırdım. Kuru malzeme de böyle birbirine girsin iyice. Daha sonra şöyle kuru malzemenin ortasında bir boşluk yaptım. Ve bu malzemeyi yavaşça oraya döktüm. Tadı güzel. Tadı çok güzel. Yani benim için yeterli. Ki bir de daha blueberry girecek. Blueberry bir de bayağı bir tat veriyor. Bir önceki yaptığımdan da tatlı olacak zannedersem bu. Daha sonra bu malzemeyi şöyle güzelce karıştırıyoruz. Zaten çok kısa bir süre karıştırdıktan sonra bu şöyle bir kek hamuru kıvamını alıyor. Ama karıştırmaya bir süre devam ediyoruz. Daha sonra şu blueberry'mizi, zaten çok kalmadı bu. Çok bir şey kalmadı. Bunun da gramını söyleyeyim size tam olarak. Bunu dört beş defadır kullanıyorum bu paketi. Çok kalmadı.
Hatta biraz daha olsa daha iyi olur. yirmi gram. Çok az oldu. Yani bir kırk gram falan gerekir bundan. Umarım aynı lezzeti yakalarız. Güzelce karıştırdık malzememizi. Şimdi şu ortalığı bir toparlayalım. Dağınık çalışmıyoruz. Bunları aldık. Bunları aldık. Tartıyla işimiz kalmadı. Bunu da aldık. Şuradan önceden hazırladığım şu kabları şöyle böyle bir muffin kalıbı var bende. Ve muffin kalıbına da bu kağıtları var. Bunlar satılıyor marketlerde. Yine de daha sağlam olması için, şu bile terletti beni ya. Daha yapışmaması için, daha böyle işimizi sağlam almak için şöyle organik satın alın doktor Pen'in sprey yağını bu kağıtların içerisine sıkıyorum. Okey. Müthiş. Bu arada ocak hazır. Her şey tıkır tıkır ilerliyor. Şöyle yapacağız. Birazcık geçen güne göre bir tık sıvı oldu şey, malzemem. Ama bakacağız. Bakacağız. Şimdi öncelikle hepsine bir birer kaşık koyacağım. Sonrasında fıstık ezmesi koyacağım. Hepsine şöyle bir birer kaşık koyayım. Deneme yapıyorum. Bugün ben de sizinle ilk defa bu fıstık ezmelisini yapacağım. Blueberry'm biraz daha fazla olsa çok daha iyi olacaktı. Kesinlikle. Çünkü gerçekten acayip güzel bir tat katıyor. İnşallah malzemeyi yettirebilirim. Böyle bir az geldi gözüme. Umarım diyorum. Hepsine şöyle az az, abartmadan, tadını kaçırmadan. Çünkü fıstık ezmesi biliyorsunuz yoğun bir tadı var. Abartmadan deyip de hepsine on gram koymam tabii ki. Bir alkış hak ettim orada ya. Şöyle, şöyle. Hadi bakayım. Az oldu bu. Yeter, yeter. Şimdi o fıstık ezmelerin üzerini kapatacak kadar inşallah yetecek. Yani yetmeyecek gibi duruyor. Yetmeyenler öyle olacak artık. Yapacak bir şey yok. beş, beş tanesini garantiye aldık. İki tanesi üstü açık kalabilir. Bir de öyle denemiş oluruz ya. Yapacak bir şey yok. Bir saniye. Şunu da alacağım. Şöyle koyayım. Her bir tanesine ihtiyacımız olduğu için spatula ile alıyorum. Vallahi var ya, şu bile yenir ha. Fena olmuş. Arkadaşlar göreceğiniz üzere şöyle beş tanesine, yani dördüne yettirdik. Biri yüzde seksen, ikisi boş. <laughs> Bu seferlik böyle oldu. Bu diyorum deneme. Bakacağız. Belki daha da güzel olabilir öyle fıstık ezmeli üstü. İsterseniz üzerine de bir şey yapabilirsiniz. Demişken benim aklıma şey geldi. Tarçın varsa eğer, ki benim tarçınım olur. Tarçın benim evde en çok tükettiğim şey olabilir. Şöyle üzerlerine az bir şey tarçın gezdirip üzerine çıtır olmasını istiyorsanız böyle, geçen bir yerde görmüştüm. Üzerine çok az bir şey böyle toz şeker de yapabilirsiniz ama şekeri hiç katmadığımız için. Şimdi bu fırına gidiyor arkadaşlar. yirmi dakika, yüz doksan derecede yirmi dakika pişiyor. Sonrasını hep birlikte göreceğiz. Muffinlerimiz oldu. Biraz da dinlenmeye bıraktım. Bu iki tanesi biraz tuhaf oldu. Üstü yetmediği için. Ama şöyle bakacağım. Yani şu yumuşaklığı çok önemli muffinin bence. Ona da bakacak olursak ortasını becerebildik mi bilmiyorum. Şöyle. Oo, tam ortada kalmış fıstık ezmesi. Vallahi gayet güzel olmuş. Çok aşırı şeker değil ama tam böyle kahveyle falan. Şu blueberry'lerden bir yirmi gram daha olsaydı müthiş olurdu. Ama bu da bence gayet güzel olmuş. Başarılı bir tarif oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin arkadaşlar. Pişmesiyle beraber otuz dakikada falan çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Umarım beğenirsiniz. Bu tarif serisine devam etmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.